Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 27 Nisan 2024 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır açıklanmaz tüm bilgilendirmeyi anında yapalım. Ekranda zaten şans numaralarımızı görüyorsunuz. Bu numaralar 28, 47, 71, 77, 81, 85, Joker sayımız 42, Süperstar sayımız 35. Bunlar bizim 27 Nisan tarihli çılgın sayısal loto oyunda şans numaralarımız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz veya Süperstar sayısını oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasını oynayabilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasında herhangi bir numara yok. 10-20 arasından da yok. 20-30 arasından bir numaramız var. 30-40 arasından yok. 40-50 arasından bir numara. 50-60 arasından yok. 60-70 arasından yok. 70-80 arasından 2 numara. 80-90 arasından da 2 numara çıkmış. Joker sayımız 40-50 arasından, Süperstar sayımız 30-40 arasından belirlenmiş. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Yarın saat 20'de şans topu, 21.30'da ise Süper Loto sonucuya karşınızda olup tüm numaraları teker teker aktaracağız sizlere. Çılgın sayısal loto oynaması çok basit olan bir oyun. 1'den 90'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Ekstra para vererek de Süperstar sayısını oynayabilirsiniz. Bu videomuzda 27 Nisan 2024 Cumartesi'nin çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.